Aziz dostum Estonya Cumhurbaşkanı Sayın İlves, değerli eşleri, Sayın Bakan, İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın kıymetli yöneticileri ve kıymetli müzikseverler. 2010 Avrupa Kültür Başkenti İstanbul'da hep beraber biraz sonra çok değerli Eston besteci Sayın Arvo Pärt'in Adem'in Yakarışı isimli eserinin dünya prömiyerini hep birlikte dinleyeceğiz. Bugün gerçekten müstesna bir gün. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli dostum, aslında kısa süre önce Türkiye'de benim misafirimdi. Şimdi kısa süre sonra tekrar kendisini Türkiye'de görmekten ve bu çok önem verdiğimiz gerçekten bugünkü bu olaya beraber şahitlik yapmaktan büyük bir gerçekten memnuniyetle büyük bir mutluluk duyuyorum. Kendisi sanata çok önem veriyor. Bunu çok yakinen biliyorum. Biz de hepimiz çok önem veriyoruz. Bugün Uluslararası İstanbul Müzik Festivali'nin 2003 yılından beri siz aslında klasik müziğe emeği geçen büyük sanatkarlara hayat boyu başarı ödülünü veriyorsunuz. Bugün de Sayın Arvo Pärt'e bu ödülü vermekten gerçekten büyük bir kıvanç duyuyorum. Biraz önce Sayın Eczacıbaşı yüzyılımızın en büyük, en heyecan verici bestecilerinden birisi dedi. Gerçekten çok heyecan verici bir besteci kendisi. Giderek herkes bunu çok daha büyük anlıyorlar. İleride çok daha büyük anlayacaklar. Özellikle İstanbul'a atfetmesi bu bestesini bizi ayrıca heyecanlandırıyor. Türkiye biliyorsunuz Avrupa Kültür Merkezi olarak İstanbul'un görevi bittikten sonra Tallinn'e bunu verecek. Ayrıca Tallinn ile İstanbul arasında böyle bir bağın kurulması da ayrıca bizleri tabii ki çok mutlu etmektedir. Hepimiz biliyoruz ki sanatın, müziğin dili evrenseldir. Dolayısıyla bu evrenselliği bugün bir kez daha hep beraber şahit oluyoruz. Benim için gerçekten çok büyük bir onur oldu. Bu ödülü bu büyük sanatkara vermek. Kendisini tebrik ediyoruz ve yeni bestelerini tabii ki hep beraber büyük bir heyecanla takip edeceğiz. Tekrar başarılar diliyorum, tebrik ediyorum.
Distinguished.